Tüm kİrler süpürülüyor. Aslan anne üstüme basiyor.
Kovam elimden fırladı.
Üstüm başım çamura bulandı.
Yanlışlıkla oldu, özür dilerim.
Ben şimdi nasıl temizleneceğim?
Hadi ufaklık gel buraya. Hemencecik gidelim banyoya. Şuradan suyu açalım. Seni güzelce yıkayalım. Elbiseni de atalım makinaya. Onlar da temizlensin orada. Renk bulaşmış elbiseye. Sorun yok, merak etme. Bundan yapabilir misin bana? Eski elbisen var mı dolapta? İşte eski elbisem burada. Elbiseciğim, güle güle sana. Bunu şuraya yerleştirelim ve makasla yanlardan keselim. İşte elbiseyi bitirdim. Komşu, teşekkür ederim. Saçlarını da bağlayalım şöyle. Çok güzel oldun bence. Hadi gel sarıl annene.
Ben sana küsüm, bana ne?
Ufaklık, bardağım boşaldı.
Hemen doldurayım bardağını.
Ben de alabilir miyim acaba?
Hayır, kola yok sana.
Aa, annemin elbisesi. Demek senin için kesti.
Çok özür dilerim anne. Hey, bunun freni nerede?
Maç başlamak üzere. Pompon kızlar sahnede.
Hey, önümüzden çekilsenize. Göremiyor bizi kimse.
Ve beklenen an geldi. Takımlar içeriye girdi. Bu maç aslan takımıyla zombi takımı arasında.
Çok küçük pomponlarımız. Bu şekilde onlarla yarışamayız. Aklıma bir fikir geldi. Hadi takip et beni. Mücevher dükkanına gidelim ve pomponlarımızı güzelleştirelim. Bunu da alalım, bunu da. Parlak pomponlarımıza baksanıza.
O sırada maç devam ediyor. Aslan gerçekten şov yapıyor.
Hadi gel, sıra bizde. Şovumuzu yapalım herkese.
Pomponlarına ışık vurunca taşlar başladı ışıldamaya. Işık aslanın gözünü aldı. Bulamıyor takım arkadaşlarını.
Hadi çıkın bakalım dışarı. Götürün buradan pomponlarınızı.
Of ya, bozuldu pomponlarımız. Şimdi ne yapacağız? Hey, şuraya baksanıza. Yepyeni pomponlar var orada. Hadi güçlerimizi birleştirelim. Şov neymiş onlara gösterelim.
Şu an kayak tepesindeyim. Ben kaymayı çok severim. Aniden çarptım bir şeye. Merak ettim acaba ne? Karın içinden çıkartınca bir böcek çıktı karşıma.
Güneş eritiyor buzlarını. İşte sonunda özgür kaldı. Oyun mu istiyorsun bakalım? Hadi etrafta turlayalım. Böcek havucu ısırdığı anda bir çukur açıldı altımızda. Birden düştük yer altına. Güneş parlıyor her bir yanda. Buzları eriyecek yakında. Umarım naziktir onlar da. Eyvah! Galiba sonum geldi.
Bırakın arkadaşımın peşini. Yavru aslan, hadi gidelim. Yukarı doğru hareket edelim. Bırakmıyorlar asla peşimizi. Tepeye çıktık galiba. Bir fikrim var aslında. Yuvarlanıp kar topu olacağım. Hepsini aşağı yollayacağım. Hadi uçalım havaya. Ha ha! Nasıl da kaçtılar ama.
Süper bir oyuncak değil mi? Aa, bu niye gitmiyor ki? Tabii ya, pili yok ki. Dolapta pil vardı sanki. Uf, her yer pil baksana. Takalım pilleri arabaya. Aman, piller nereye kayboldu? Arabanın içindeki bile yok oldu.
Benimkiler de kayboldu ya. Ne yapsak şimdi acaba?
Hey tırtıl, dur orada. Yanlış bir şey mi yedin sen acaba?
Hayır, pil yok burada. Tırtılın suçu yok galiba.
Yerde bir pil buldum baksana. Hey, işte bütün piller orada. Ne? Küçük ampul yumurtalar mı? Ben yiyorum galiba kafayı. Gördükleri pilleri yiyorlardı. Sonra parlamaya başlıyorlardı. Ama bağırmaya başladılar birden. Işıkları sönünce aniden. Üzgünüm, yemeğimiz bitti. Hey, hemen onlara yardım edilmeli. Elektrik yaratalım hadi. Ne kadar zor olabilir ki? Koş tırtıl, hadi görelim seni. İşimiz neredeyse bitti gibi. Hadi tutun şimdi ellerimi. Gücümüzü kazanacağız şimdi. Yavru aslan, teşekkürler sana. Güneş gibi parlıyoruz adeta.
Annemle geziyoruz Londra'da. Hey anne, baksana ata. Düşüverdim ata bakarken. At koşmaya başladı birden.
Polis bey, tembellik yapma. Kızımı geri getir bana. Tam onları yakalıyorduk ki köprü birden yükseliverdi. Sherlock, yardım et lütfen. Bebeğimi bulabilirsin sen.
Dedektif büyütecimi çıkarayım. İzlerini hemen bulayım. Şimdi nereye gitmeliyiz? Sanırım izi takip etmeliyiz. Onlara yaklaşıyoruz galiba. Ne yapıyorum ben havada?
Aa, kurtarın beni. Bir at görüyorum sanki. Hey, kızını buldum galiba. Koş, işte şu tarafta.
Dolaştım Londra'nın yarısını. Ama sonunda buldum kızımı. Dolaştım Londra'nın yarısını. Çok özlemişim ben atımı.
Hey, indirin beni aşağı.
Bol bol elektrik var etrafta. Ama tırtıl yoruldu galiba.
Ampuller, ben gidiyorum evime. Ee, bitti mi şimdi eğlence? Burası boğulmasın diye karanlığa. Hadi pil bağlayalım sırtlarına. Oley, pasparlak olduk yine. Çok iyi oldu bu bence.
Ama birkaç saat geçince piller bitti birdenbire. Üzgün üzgün yürürlerken eve yuvarlanan bir şey gördüler üstlerine. Merak etmeyin, durduracağım onu. Ama yaklaşınca yedi elektrik şokunu. Cisim durdu kayaya çarpınca. Ve sonunda oldu paramparça. İyi bir fikir geldi zihnime. Hadi bisiklet yapalım hepinize. Tekerler, mıknatıslar, koltuk bir de. Bu icat süper oldu bence. Şimdi artık sürerken bisikletimizi üreteceğiz kendi elektriğimizi. Saçım da çok havalı oldu bence.
Hadi şimdi binelim biz de. Zip zap, elektrik hep yanımızda. Karanlıkta kalmayacağız bir daha.
Çocuklar, hadi geçin sıraya.
Çikolata mı görüyorum orada? Hey! Çikolatayı bıraksana. Ay, hareket etti bu ya. Buradan hemen kaçmalıyım. İskelete asla yakalanmamalıyım. Saklanmak istiyordum ama hoplamaya başladım bir anda. Acaba ne var arkasında? Nasıl geçebilirim ki acaba? Aha! Bulmacayı çözdüm galiba. Sırayla renklere basmalıyım. En iyisi yeşilden başlayayım. Evet, doğru yoldayım. Şimdi de kırmızıya basayım. Bir, iki, üç ve dört sonra da. Kapı açılacak pek yakında. Kapıyı açmak çok eğlenceli. Ve sonunda butonlar bitti. Son ayarlamaları yapalım. Kapı ne saklıyor bakalım? İnanamıyorum gözlerime. Altınlar, mücevherler her yerde. Ne alsam ki tüm bunlarla?
Yavru aslan, yasak bu yaptığın. Buradan hazine çalamazsın.
Geri koymalıyım paraları. Neyse, çikolata bende kaldı.
Acemiler, çıkın bakalım. Of be, çamura battım. Hey, kafama basmasanıza. Kızmaya başlıyorum ama. Bana mı gülüyorsunuz siz? Hadi sıraya geçin hepiniz. Talimleri yapamazsın elbiseyle. Üniformanı giy otobüste.
Bu kıyafeti hiç sevmedim. Yapış yapış her yerim. Giymeyeceğim bunu. Bana ne? Mutluyum ben elbisemle.
Şimdi çamurdan geçeceğiz. Kirlenmekten korkmayız biz.
Ben de girebilirim ki çamura. İşte giriverdim korkusuzca. Of, batıverdim çamura. Oh, kurtuldum sonunda. Çalıdan nasıl geçeceğim ya? Dallar, bırakın elbisemi. Hiç sevmedim ben bu geziyi. Dallardan kurtuldum ama kozalaklar yağdı kafama. Bıktım cidden yürümekten. Eve gitmek istiyorum ben.
Yine mi giydin elbiseni? Kim ormanda böyle gezer ki? Eyvah, dev sinekler geldi. Saklanın hemen hadi. Üniformalarınızın yardımıyla görünmezsiniz yaprakların arkasında. Sinekler bizi bulamıyorlar. Süpermiş bu üniformalar.
Elbisemi görebiliyorlar ama. Hey, yardım edin bana. Hemen saklanmalıyım otobüse. Üniformayı giyip çime yattım. Sineklerden gizlice uzaklaştım. Üzgünüm baba, sözünü dinlemeliydim. Rengarenk ışıklar altında dans ediyoruz çılgınca.
Şimdi sıra bende. Dansımı göstereceğim size.
Hey, şu dansa baksanıza. Çok komik değil mi ya? Bence dansın çok iyi. Sana getirdim bu çiçekleri. Hemen içeri gitmeliyiz ve onun gibi giyinmeliyiz. Dans edeceğim prensle. Hey, sıranı bekle. Prensin etrafını sardık. Aslan kızı uzaklaştırdık. Herkesin kıyafeti aynı. Bulamıyorum aslan kızı.
Bırakın prensin peşini. İstemiyor sizi belli ki. Biraz korkutmalıyım onları. İyi ki getirdim oyuncağımı. Hadi el, korkut hepsini.
Ondan bende de var ki.
El görünce diğer eli bir anda aşık oluverdi. İşe yaramadı planım. Prense nasıl kavuşacağım? Prens göremiyor beni. Tabii ya, değiştirmeliyim elbisemi. Yeni elbisem rep renkli. Çok güzel hissediyorum kendimi.
İşte aslan kız orada. Hemen gitmeliyim yanına. Sonunda buldum seni. Dansa devam edelim mi?